Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyim ben. Bugün arkadaşlar börek yapayım dedim. Şöyle hamuruna maya koydum. Süt koydum, yoğurt koydum. Bir bardak süt. Siniyi versen Sibel. Bu değil. Bunu patatesli yaptım. Dur. Havlu kağıt da ver. Temiz de gerçi. Oradan havlu kağıt da alayım. Bir şey yok. Bunu patatesli yaptım arkadaşlar. Şöyle patatesini akşamdan haşlamıştım, ezdim. İçine yeşil soğan doğradım, maydanoz doğradım. Tuzunu attım. Biraz pul biber, çok az karabiber. Bir tane de soğan kavurdum. Yemeklik soğandan. Onu da ilave ettim, yoğurdum. Burada da peynirim var, köy peynirim. Bunu da içine yine maydanoz, yeşil soğan koydum. Başka bir şey koymadım arkadaşlar. Bunu böyle yapacağım. Pişirdikten sonra da tereyağından yağlayacağım. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Öyle arkadaşlar. Bayağı da mayası gelmişti hamurumun. Hamur biraz cıvımış. Zor açılıyor. Yeterli. Bir tane de peynirli yapayım.
Biraz az mı koysam?
Bence normal.
Evet. Tuzlu ya. Sonradan karar verdim peynirli yapmaya.
Onları nasıl pişireceğimizi söyle istersen.
Fazla bekledi ya. Bu sefer de böyle yapalım dedik, gözleme gibi. Tahtanın biraz, arkadaşlar bu tahtayı da yeni aldım. Sanki ortası hafif çukur gibi bak. Ortasına doğru şey yapıyor. Bir doğru tahta denk gelmiyor ya bana. Patatesli yapayım. Bunu yağsız tavada pişireceğim arkadaşlar. Piştikten sonra her iki yüzünü de yağlayıp öyle bırakacağım. Alıyor mu burayı?
Evet.
Pişerken görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Nereye basıyorum?
Arkadaşlar patatesleri pişirdim. Peynirler de bu şekilde yağlayarak pişiriyorum. Patatesler burada pişti. Bunları yağladık tabii piştikten sonra ama onları pişirirken yağlıyorum. Böyle daha güzel oluyor peynirliler. Yağlanmıştı iki tarafı da. Böyle yağlayarak pişiriyorum arkadaşlar. Bu peynirleri çok güzel oluyor. Böyle bu şekilde devam edecek. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone ücretsizdir. Kapat.